Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynayacağız. Şimdi başlayalım. Kısalım azıcık sesini. Kıstık. Şimdi başlayalım. Biraz bir şeyler açalım. Bunları sonra açarız. Toplayayım bunu. Şimdi başlayalım oyuna. Şimdi paraların yönüne doğru gitmeyeceğim. Yani paraların yönüne gideceğim de şey olacak arkadaşlar. Çarpıyordum. Neyse, hadi biz oyuna devam edelim. Ya şu neyse artık altındaki şey. Onu çok zor yapıyorum. Yanlışlıkla aldım onu da zaten. Şuradan şöyle gidelim. Ya arkadaşlar, ben buradan geleceğini nereden bileyim? Reklam izliyoruz biraz. Ne diyor? Ne? Ay bana ne? Bu ne be? Hı, her yere ben koydum. Hadi çarpı çıkmadı be. Tamam. Şimdi bir tane daha çarpı çıksın. Tamam, onu da yaptık. Hadi bir daha oynayacağız. Hi you. Ben bu oyunu yaklaşık bir yıldır oynuyorumdur. Aslında biraz bana kolay geliyor. İlk başlayanlarda biraz zor. Ben de ilk başladığımda bana zor gelmişti. Şimdi arkadaşlar sessiz sakin duracağım ve kazanabileceğim mi bakacağız. Şuraya girelim.
Ya arkadaşlar. Hep unutuyorum. Al dance dance dance. Allah. Tamam. Bir dakika. Ya bir kere çok fazla şey yapmıştım arkadaşlar. Oynamıştım. Ama yani neden artık bozuldu oynamam hiç bilmiyorum. Şimdi sessiz sakin de duracağız. Şu arabalı yere girmeyek. Çok zor orası. Ama bakın arkadaşlar, öyle yerlere girmediğimizde çok hızlanıyoruz. Ben bir kere hiç girmedim. Çok hızlandım. Şu an hızlıyım zaten galiba. Uçuyoruz. Yere de bakayım da bir şeye düşmeyeyim. Tamam. Buraya girelim. Bura kolay. Oo. Ya arkadaşlar zıplıyorum ama şey yapmıyor.
Tövbe tövbe. Ne be? Evet, atladık bunu da. Hayır. Hop hop. Ballim. Ben şu yanlara geçemiyorum. Çok zor. Oldu burada. Allah. Buna girelim yine. Bunu da yaptık. Yapıyoruz. Çok iyiyiz şu an. Ya arkadaşlar atlıyorum. Tövbe tövbe. Atlıyorum ama yine saymıyor. Bana ne? How you? Sessiz sakin hop. Arkadaşlar nedense sessiz olunca daha iyi oluyorum. Allah. Şu arabanın yere girmeyelim.
Ya yanlışlıkla. Of ya. Buraları hızlı hızlı geçmek için hop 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 hop. Bunları yaparım ben. Hep. Hop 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 hop. Oy, kafam değdi. Hop. Oy, oraya çarpsaydım çok kötü olacaktı. Buraya girmeyin. Girmeyeceğiz oraya. Jeton sayıcı tamamlandı. Tamam, jetonlarımız tamamlanmış şu an arkadaşlar. Bu ne? Oh kafam. Tamam polis, özür dilerim. Şükür. Allah Allah. Bunlar ne böyle? Allah'ım çarpacağım ha. Çok hızlandı arkadaşlar, gördünüz mü? Ya ben şuraya gireyim en iyisi, çok hızlandık çünkü. Ben buradan nereye gidebilirim ya? Allah'ım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmişiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, çintine basmayı unutmayın. Görüşürüz. Öptüm.